Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanılsamalara bakacağız. Bu yanılsamalara baktığımızda ortadaki noktalara bakmamız gerek. Bu ortadaki yerlere baktığımızda hiç gözümüzü ayırmayacağız ve iyice baktıktan sonra bir koltuklara falan baktığımızda koltuklar hareket ediyor gibi görünecek. İlk önce buradan başlayacağız. Ortadaki gri noktaya bakın ve gözünüzü ayırmayın. Evet, görüyorsunuz. Hala bakın. Konsantre olun. Ve şimdi ayırın ve koltuklara bakın. Önünüzde birazcık çizgiler gözünüzün önünden geçiyor. Görünmez bir çizgiler. Ve koltukların çoğu hareket ediyor. Ve şimdi ikinci yansımamıza bakacağız. İkinci yansımamıza hemen bakmalıyız. Bu yansıma ortadaki sarı küre, küre gibi bir şeye bakın. Gözünüzü ayırmayın. Ve şimdi başka bir yere bakın. Önünüzden o çizgilerin aynısı geçiyor ve koltuklar hala hareket ediyor. Bu hipnoz çok güzel. Şöyle size göstereyim şu hipnozları. Geçeyim. Bu sıkıntıdan dolayı özür dilerim. Evet, böyle çoğu hipnoz serilerine bakacağız. Burada da ortaların hepsine bakmalıyız.
Çok bakın bunlara. Konsantre edin, zamanınızı konsantrasyona ayırın. O zaman mesela ben çok seviyorum ve Minecraft sistemini bunlardan bilgi alarak yapıyorum bunları. Çok güzel. Böyle şerit şerit gidiyor. Aşağı, yukarı, yan. Hepsinin ortasında çizgi var. Oraya bakıyorsunuz. Yanılsamada fazla bir şey yok. Ama şunda ortadaki yere bakın ve gözünüzü yağla ayırmayın. Ve başka bir yere bakınca onlar hareket ediyormuş gibi oluyor. Bu ne? Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Hepinize bye.